Ümraniye Bilişim'den herkese merhaba. Yepyeni bir tamir videosu ile tekrardan karşınızdayız sevgili dostlar. Bugünkü tamir videomuzun konusu Huawei MateBook tamiri. Cihazımızın model numarasını söyleyelim sevgili dostlar. Kodlayarak söyleyeceğim. Bursa, Ordu, Hakkari, Orta Tire, W, Adana, Q, dokuz, Rize şeklinde geçiyor model numarası. Modeline baktığımız zaman da Huawei MateBook D on beş olarak geçiyor. D on dört, D on beş bunlar da genellikle kronik problemlerden bir tanesi. Şarj etmiyor sevgili dostlar. Şuradaki soketimizin bazen kırılmadan kaynaklı şarj etmeme problemi yaşayabiliyoruz. Tabi bazı kronik noktalar daha var. Onları da işleyeceğiz bu videomuzda. Öncelikle bakalım sevgili dostlar, cihazımız herhangi bir akım çekiyor mu diye. Şurada ampermetremiz var. Taktık. Herhangi bir akım çekmiyor sevgili dostlar. sıfır sıfır sıfır. Bu notebook'a özel olarak kronik bir problemdir. Şimdi başıma gelen ilk e, olayı da söyleyeyim sevgili dostlar. Bu notebookları ilk tamir ettiğim zamanlarda cihazdaki kamera testini yaparken kamerayı hiçbir şekilde bulamamıştım sevgili dostlar. Bakın buralarda hiçbir şekilde kamera gözükmüyor gördüğünüz gibi. En sonunda baktım ki klavyenin üstünde bir tane kamera simgesi var şu şekilde. Dedim buna basayım. Bastığım zaman bu tuş basıyormuş gibi bir hal vermiyor. Diğerleri mesela tık tık basıyor ama bu basmıyor. Bastım, kamera bu şekilde çıkıyormuş sevgili dostlar. Bu da benim için ilk zamanlarda bir tecrübe olmuştu tabii ki. O zaman da aynı problemlerden kaynaklı gelmişti. Şarj etme şikayetiyle gelmişti ve haliyle cihazın anakartını test ederken aynı şekilde klavyesini, e, kamerasını, seslerinin çıkıp çıkmadığını, U S B portlarının sağlam olup olmadığını test ediyoruz. O esnada da kamerayı bulmam bayağı bir zor olmuştu. Tabii ki güzel bir teknoloji yapmışlar. Böyle kamerayı buraya saklamışlar şu şekilde. Tıklıyorsun, açılıyor. Kapatıyorsun, bu şekilde açıp, açıp kapatıyordu. Evet, güzel bir teknoloji olmuş ve gayet de şık bir makine. Ama bu kronik problem olmazsa cihaz baya baya güzel bir bilgisayar. Şimdi arkadaşlar, öncelikle arka kapağımızı açıp bakacağız. Anakartı tabii müşterimizin şikayeti de şu şekilde. Daha önce de bu şarj soketi değiştirilmiş ancak belli bir zaman sonra tekrardan arıza tekrar yapmış. Biz de hani bir inceleyelim bakalım dedik ve o şekilde şu anda cihazı inceliyoruz. Type-C soketinin kendisi bozuluyor ya da oradaki yollar kopuyor ve yollar kopmadan kaynaklı da oynatıyor müşterilerimiz böyle. Oynattığı zaman da arka tarafta bir kısa devre meydana geliyor. Kısa devre meydana geldiği için siz soketi her ne kadar değiştirirseniz değiştirin yine de o sorun devam ediyor. Yani şarj etmeme sorunu devam ediyor. Önce bir cihazın arka kapağını açalım. Bakalım ne yapılmış, ne edilmiş, ona göre ilerleyelim.
Evet, arka kapağımızda biraz toz var. Şu şekilde bakımlar yapılacak. Öncelikle bataryamızı söküyoruz sevgili dostlar. Şimdi anakartı dışarıya alacağım. Zaten sorun belli. Sorun doğrultusunda ilerleme devam edeceğiz. Anakartı dışarıya alıp o şekilde kontrollerimize ilerleteceğiz inşallah. Evet sevgili dostlar, şu anda işlemcinin üzerine bakıyorum. Termal macunu şu şekilde, yani yok diyecek kadar az bir şey sürülmüş. Bilmiyorum daha önce bakım yapılmış mı yapılmamış mı onu da bil-, bilmiyorum. Ancak burada biraz işçilik olarak yani işçilik olarak bile pek beğendiğim bir işçilik olmamış ama yine de idare eder. Ancak yine de biz bunu kontrol etmemiz gerekecek. Sorunumuzun kaynağını ben size söyleyeyim. Şimdi şuradan baktığımız zaman da bir önceki bakan arkadaşımız biraz işçilik konusunda birazcık zayıf kalmış. Şu bölümler doldurulması gerekiyor. Her neyse bunlar zaten çok fazla da önemli değil aslında, şase kısmı. Ancak diğer tarafını döndürüp baktığım zaman da bakın burada zaten bacaklar bariz belli. Bakın bacaklar bariz belli zaten. Bunlar yerinden çıkmış. Yani burada lehim kopukluğu olmuş. Ancak asıl önemli kısım da şu bölüm. Bakın gördüğünüz gibi burada bir telimiz diğer tarafa dokunmuş. Yani bu çok riskli bir durum. Sıkıntılı bir durum. Çünkü burası da bir data bölümü olduğu için sıkıntı yaşatacaktır mutlaka. Ki bunu dedikten sonra zaten hemen şurada baktığımız zaman entegremizin yandığını görüyoruz sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi. Ve şurada da bir tane direncimizin de şu şekilde yandığını görebiliyoruz sevgili dostlar. Yani bu durumlar biraz sıkıntılı bir durumlar. Yani yaptığımız işçilikler biraz önemli bu konuda. Dediğim gibi bu cihazda kronik sıkıntıdır. Soket problemi kronik bir problemdir. Ve müşterilerimiz genellikle yol kopukluğu olduğu zaman da biraz zorluyorlar. Hani bir daha şarj etmeye çalışıyorlar. Ancak bu zorlama da bizim Şuradaki hatlarımızın birleşmesine neden oluyor. Bakın şuradaki hatlarımızın çok yakın bir e, temasta olduğu için veya oradan baskı uygulandığı zaman da burada birleşip bu şekilde kısa devre meydana geliyor ve bunun gibi şuradaki entegremizi direkt götürüyor sevgili dostlar. Öncelikle soketimizi değiştireceğiz. Soketi değiştirdikten sonra buradaki hattımızı tekrardan bir yol çekeceğiz sevgili dostlar. Yolumuzu düzgün bir şekilde çektikten sonra burayı soldurmasıyla güzelce kapatacağız. Sonra güzel temizliğimizi yapıp burayı halledeceğiz. Ondan sonra da entegremizi değiştirip buradaki direncimizin de sağlıklılığına bakacağız. Gerçi bu direnç her iki türlü de değişecek. Çünkü direnci değiştirmezsek zaten yüksek ihtimal bu özelliğini kaybetmiştir. Yani burada ölçüme gerek yok. Çünkü gördüğünüz gibi üzerinde zaten yanık şeyi var. Yani burada ölçmeye hiç gerek yok yani. Burada ölçüp de işte zaman kaybetmene çok fazla gerek yok. Bakın entegremizin üzerinde de aynı şekilde gördüğünüz gibi yanık var. Yani buna hiç ölçüm gerek yok zaten. Böyle bir durum olduğu zaman otomatik olarak değiştiriyoruz. Zaten cihazın sorunu da kronik problemleri bize belli. Hani on tane cihazın sekiz tanesinde aynı problem yaşıyoruz sevgili dostlar. Ondan dolayı öncelikle soketimizi değiştireceğiz. Soketi değiştirdikten sonra da bu entegre ve direncimizin işlemlerini tamamlayacağız sevgili dostlar. Tabii bunu yaparken de sevgili dostlarım şöyle göstereyim. Bakın normalde şu bölümde kaplaması olur. Bu kaplamayı almadığımız zaman da burada yanıklar meydana gelecektir. O kaplamayla alakalı. Bakın onu göstereyim. Daha önce yapılmış olan müdahalede de orası yanmış zaten. Tabii bunu kötülemek amaçlı söylemiyorum sevgili dostlar. Yaptığımız işçiliklere özen gösterirsek çok daha iyi olur. Bakın burada yanık şeyini görebiliyoruz zaten. Direkt şuraya geliyor. Bakın. Direkt şuraya denk geliyor. Şuradan aldık. Şu şekilde şuraya denk geliyor. Ha, burada zaten hiçbir şekilde bu alınmamış ve bu şekilde işlem yapılmış şekilde görebiliyoruz sevgili dostlar. Neyse şimdi arkadaşlar hep beraber şarj soketimizi değiştirelim. Tabi bu arada da şarj soketimizi nasıl değiştirdiğimizi de görürsünüz. Ve buradaki işçiliği de biraz hızlandırabilirim. Yolları çekip o şekilde ilerleme kaydedeceğiz sevgili dostlar. Havyamızı açalım. Bakın soketi değiştirirken sevgili dostlar buraya sıcak havaya vereceğimizden dolayı şuradaki ışığımıza dikkat edeceğiz. Burayı kaplayacağız öncelikle. Bakın şu şekilde kaplayacağız ki oraya zarar gelmesin. Hani minimum zararla işi kurtarmaya çalışacağız. Zaten soketimiz değişeceğinden dolayı herhangi bir sıcaklık verebilirsiniz. Ama çok yüksek sıcaklıklarda vermemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar şimdi burada bir şey fark ettim. Normalde bu hani soket daha önce değiştirilmiş olsa şuradaki kopuk yollar olmaması gerekiyordu. Büyük ihtimalle soketin üzerinden direkt tel çekip bu şekilde gönderilmiş olabilir. Normalde bu soketin değiştirilmiş olması gerekiyordu. Ya burada tabii günahını almak istemiyorum yapan arkadaşımızın. Ya değiştirilmiş de olabilir ama ya normalde değiştirilmiş olsa yollar zaten kopuk oluyor. Yollar kopuk olduğu zaman da zaten diğer soketle gideceği için bakın şuradaki soketle beraber gidiyor şu anda misal. Ben bu yolları tekrar oraya koymayacağım. Buraya ekstradan yol çekeceğim. E, normalde bu sokette yani değiştirilmiş, yani günahını da almak istemiyorum arkadaşlar. Belki değiştirilmiştir. Yorumu size bırakıyorum sevgili dostlar. Bunu yorumlar kısmında belirtirsiniz. Şimdi arkadaşlar burayı güzelce bir temizleyeceğiz öncelikle. Bakın gördüğünüz gibi buradaki ışığımıza herhangi bir zarar vermeden normalde burası sıcaklığı verdiğimiz zaman burayı karartıyoruz. Baya baya kararıyor. E, karartmamak için az önceki aldığım önlem gibi bir önlem alırsanız çok daha iyi oluyor. Çünkü burada zarar vermemiş oluyoruz sevgili dostlar. Şimdi havyamızı çalıştırdık. Buradaki yolumuzu temizleyeceğiz öncelikle. Arkadaşlar bir de oda sıcaklığı çok önemli. Oda sıcaklığı düşük olduğu zaman da yüksek sıcaklıkta çalışmanız gerekecek birazcık. Az önce misal çalıştığım sıcaklık üç yüz altmış dereceydi. Tabi bu sıcak havadan sıcak havaya da değişir. Hani oda, oda sıcaklığı çok önemli. Oda sıcaklığı biraz düşük olduğu için soketimizi sökmemiz biraz zaman aldı. Normalde bu kadar zaman almaması gerekiyordu.
Makinemizi kapatalım. Evet. Sevgili dostlarım, şimdi burada yolları bazılarını görüyorsunuz. Birleşik görüyorsunuz değil mi burada? Bakın şurada üç bacak birleştirildi. iki bacak sonradan birleştirildi. Şuradaki üç bacak birleştirildi. Sonra bu iki bacak birleştirildi. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şimdi bizim Type-C soketlerin biliyorsunuz her iki tarafta da şarj ediyor. Şu üç tane bacak şase, bu iki tane bacak artı bizim yirmi volt, beş volt artık ne kadar e, voltaj yiyorsa bu iki bacak beş voltu aktarıyor sevgili dostlar. Diğerleri data bacakları. Bakın aynı şekilde diğer tarafı da şu taraf üçüsü şase, şu iki bacak da nedir? Artı bacağıdır sevgili dostlar. Bunun birleşmediğine dikkat edeceksiniz. Yani şu üç bacakla bakın burada bir ince bir top bacağı bile kalırsa sıkıntı. Çünkü ya adaptöre zarar verir ya da anakarta zarar verir. O yüzden bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Ee, şunu ya birleştireceğiz ya da oradan çekeceğiz onu. Okey. O oraya birleşti artık. Yapacak bir şey yok ona. Dediğim gibi bu iki bacakla şuradaki üç bacak birleşmeyecek ama bu ikisinin birleşmesi normaldir. Tabi bu Type-C'den Type-C'ye de değişir tabii ki arkadaşlar. Her Type-C'nin ilk üç bacağı şase, sonraki iki bacağı e, artı bacağıdır diye bir şey yok. Diğer Type-C'lerde, bazı Type-C kontrollerde biraz daha farklı olabiliyor. Buna tabii ki üzerindeki şemasına veya voltajlarını ölçerek de öğrenebiliriz sevgili dostlar. Dediğim gibi arkadaşlar, buradaki lehimleme kısmı çok önemli. Eğer lehimlemeyi düzgün yapmazsanız zaten e, bu soket tekrardan kırılacağına yani yemin bile edebilirim, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü bu e, lehimlemeyi düzgün yapmamız lazım. Özellikle şu dört tane bacak, yani şase bacaklarımız çok önemli. Çünkü tamamen soketi tutan o dört tane bacak zaten. Diğerleri e, çok da işlev görmüyor. Aynı şekilde dediğim gibi diğer tarafında da eğer lehim gitmemiş olsa orayı da tamamlamış olacaktım. Alttan da tutsun diye.
Şimdi arkadaşlar düzgünce burayı temizlemesini yapıyoruz. Sonra ben entegreler değiştiriyorum. Entegre ve direnci değiştiriyorum. Değiştirdikten sonra inşallah tekrardan sizinle beraber olacağız. Tabii bunun da diğer entegremizin B G A tipi bir entegre olmasından kaynaklı oraya tekrardan bacak yapmam gerekiyor. Bacak yapıp oradaki alt kısımlarını, yani bacakların alt kısmını temizlemem gerekiyor. Bu da hayli zaman alacaktır. Tabii soket değişimi biraz daha zaman aldığı için videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Entegreyi değiştirip tekrardan sizle beraber olacağız sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, entegremizi değiştirdik. Bakın entegrenin normal olması gereken şekli bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cam bir entegre ve direncimizin de olması gereken renk bu şekilde sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi. Yani şu anda bir problem yok gibi duruyor. Tabi yine de cihaza herhangi bir enerji vermeden önce bir e, ölçüm yapacağız. Herhangi bir problem olmasın diye. Tabii ki ondan önce arkadaşlar şurayı bir kaplayacağız. Nasıl kaplayacağız onu da söyleyelim. Şimdi bizim solder maskımız var burada. Solder maskımız nerede? Bakın şimdi bunu şöyle kaplayacağız. Oradaki bacaklar yerinden oynamasın diye, ki oynayacağını zannetmiyorum ama yine de iç kısmındaki plastik bazen biraz yumuşayabiliyor ilerleyen zamanlarda. O zaman da buradaki bacaklar zangır zangır birbirine değmeye çalışıyor. Biz de oradaki değme meselesi ve kısa devre meselesini ortadan kaldırabilmek için böyle bir çözüm yapacağız. Amaç burada bacakların sabit kalması. Herhangi bir yere oynamaması. Hani e, soket kopabilir. Zaman içerisinde gidebilir, kırılabilir, bir şey olur. Onda bir sıkıntı yok ama buradaki bacaklar herhangi bir şekilde oynamaması gerekiyor sevgili dostlar. Oynarsa müşterimiz tekrardan kapımızı çalacaktır. Yani işimizi yaparken böyle sağlam yapmamız daha hayırlısı olur. Sonuç itibariyle müşterimizden bir emek karşılığı alıyoruz ve biz de o karşılığın karşılığını vermemiz lazım, öyle söyleyeyim. Şimdi bunu açtık. Şu şekilde güzelce kapladık. Ondan sonra arkadaşlar şurada ultraviyole ışığımızla, bakın şuradan ışığımızı kapatalım.
Ultraviyole ışığımızla burayı kurutacağız. Soketimizin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi kapladık. Gayet de güzel oldu. Yani burası artık istesek bile oynamayacak. Çünkü orası artık sertleşti. Tamam arkadaşlar, şimdi bilgisayarımıza anakartını ufak bir ölçüm yapacağız. Tabii ki şöyle bir güzellik daha yapalım müşterimize. Şu soketin şuradan ayrılmamasını sağlayacağız. Bazen ufak darbelerde burada soketimiz yerinden ayrılabiliyor. Yani şu çatlak bölümünden ayrılabiliyor. Ayrılmasın diye böyle bir güzellik yapmış olalım sevgili dostlar. Evet, bundan sonra müşteri memnun, biz memnun, herkes memnun. Tamam arkadaşlar, şimdi ölçümümüzü yapalım. Ondan sonra anakartımızın kaplamalarını yerleştirelim. Sonra da montajını yapalım, bakalım cihazımız çalışacak mı arkadaşlar. Bu da eski soketimiz. Evet sevgili dostlar, anakartımızın ölçümlerini sağladık. Şimdi bir görüntü almaya çalışacağız. Ondan önce termal macunlarımızı bir yenileyelim. Evet, termal macunumuzu sürdük. Şurada fanımızı ve soğutucumuza iki tane vidayı şöyle yalandan tutturacağız. Yalandan tutturacağız dedik ama hepsini bir araya getirttirdik. Hepsini takıverdik. İnşallah çalışır. Şöyle yapalım. Şuradan fanımızı da takalım arkadaşlar. Tamam, oradaki Wi-Fi kablomuz durabilir. Hoparlörümüzü de takalım.
Vay arkadaş ya. Hoparlör tam yerine oturmuyor diyorum. Zorluyorum zorluyorum. Orada bir pin yamulmuş. Heh, şimdi oldu. Tık diye oturdu. Evet. Fanımızı taktık. Şuradan data kablomuzu taktık. Batarya takmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir akım verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın ampermetremiz çalıştı. on dokuz volt şu anda anakartı dağılıyor. Tabi şimdi power tuşuna basarsak açılacak mı? Evet. Power tuşuna bastık. Akımımız yükseldi. Ve Huawei yazısını gördük. Şu an no boot devices dedi. Yani S S D'miz yok zaten üzerinde. Çekelim. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Anakartımızı Allah'a şükürler olsun kurtardık. Burada dediğim gibi kronik bir problem. Zaten belli. E, zaten şeyde de mikroskop altında da gösterdim sevgili dostlar. Yani o soket kırıldığı zaman, şarj etmediği zaman bir kere taktınız çalışmadı. İkinci kez zorlamayın. Yani bu cihazı zorlamayın. Çünkü zorladığınız zaman da oradaki entegre maalesef gidiyor. Genellikle dediğim gibi o bacakların kısa devre olmasından kaynaklı entegre gidiyor. Ve e, bazen de sadece soketle değiştirilebiliyor. Yani kurtarılabiliyor. E, bazen de o soketten kaynaklı maalesef işlemcinin gittiği de oluyor. Onu da söylemiş olalım. Çünkü çok zorlamalarda ve çok daha üzerine enerji vermelerde e, maalesef sıkıntılar oluyor. Tabi dediğim gibi arkadaşlar, hani e, problem kronik bir problem ama e, hani işin işini bilmeyen arkadaşlar birazcık daha böyle hırpalayabiliyor anakartı. Direkt üç volt beş volta müdahale edebiliyorlar. İşlemci beslemesine, RAM beslemesine artık ya ondadır ya bunda diyerek ilerleme yapıyor. Ama halbuki şemayı bildiğimiz zaman e, elektronik E, parçaları bildiğimiz zaman ve çalışma prensiplerini bildiğimiz zaman çok da zor olmuyor. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili dostlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Tabii videonun başında her zaman söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. İlk başta söylemem gerekiyor herkes gibi ama en sonuna bırakıyorum bu meseleyi. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, düşüncenizi, fikrinizi, nacizane herhangi bir düşünceniz varsa yorumlar kısmına iletmeyi arkadaşlar unutmayın. Ve bir de kanalımıza abone olursanız çok çok makbule geçer. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.